Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün üç yüz seksen üçüncü bölüm ile karşınızdayım. Dostlarım, bugün iki tane yatırım şartsız deneme bonusu veren site paylaşacağım. Sitelerden birisi eski bir site ancak yeni deneme bonusu vermeye başladı. Diğeri ise yakın zamanda açılmış bir site. Daha önceden deneme bonusunu canlı yardımdan vermeye başladılar. Yoğunluk olur olmaz da hemen kaldırdılar. Birçok kişi zaten deneme bonusunu alamadı. Bugün yine aynı şekilde deneme bonusunu vermeye başladılar. Otomatik olarak verdikleri için alabiliyorsunuz bugün. Dostlarım, ben sitelerin linklerini paylaşmıyorum. Ben sadece sitenin adını ve güncel adresini söylüyorum. Siz de isterseniz deneme bonusunu alıyorsunuz. Hadi hızlıdan ilk sitemizle başlayalım. Birinci sitenin güncel adresi beş yüz otuz sekiz. İlk sitemiz iki yüz elli T L deneme bonusu veriyor. Bu deneme bonusunu ister slot, ister spor, isterse canlı kazinoda kullanabiliyorsunuz. Sadece bu alanlardan birini seçip çekim yapana kadar aynı alanda devam etmeniz gerekiyor. Deneme bonusundan bakiyenizi iki bin T L yaparsanız üç yüz T L, üç bin T L yaparsanız dört yüz T L, dört bin T L yaparsanız da yatırım şartısı olarak beş yüz T L çekebiliyorsunuz. Free spin satın alımı da serbestmiş dostlarım. Deneme bonusunu üyeliğinizi oluşturduktan sonra bonuslar sayfasından otomatik olarak alıyorsunuz arkadaşlar. Birinci sitenin adı Portbet. Dostlarım, güzel siteler görmeye devam etmek istiyorsanız rica ediyorum beğeni atın. Siz beğeni atın ki ben de elimden geldiğince yeni siteler paylaşmaya özen göstereyim. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz yakın zaman önce deneme bonusunu var dedi. Ancak manuel bonus verdikleri için yoğunluk olur olmaz da bonusu kaldırdılar. Bugün tekrar aktif ettiler arkadaşlar. Sadece otomatik olarak veriyorlar ve istediğiniz gibi alabiliyorsunuz şu anda. Hemen hızdan bonusu anlatayım. Site iki yüz elli free bet ya da yüz free spin deneme bonusu veriyor. Free bet'i alırsanız iki karşılaşma her bir oranında minimum iki oran olacak şekilde futbol veya basketbol maçlarına bahis alınması gerekiyormuş. Free spin alırsanız da Pragmatic Play sağlayıcısının Sweet Bonanza ve Gate of Olympus oyunlarına veriyorlar. Free spin satın alımı serbestmiş. Deneme bonusundan bakiyenizi iki bin beş yüz T L yapmanızı istiyorlar. Yaparsanız da yatırım şartısı olarak iki yüz T L çekebiliyorsunuz. İkinci sitenin adı BetSilva. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.